Atlatmış işte bak, belli de olmuyor işte. Burada şu anda ben nasıl anlamış anlamıyorum yani ki. Fren bile tutmadı, ben anlamadım vallahi. Evet, buradan benim çocuklar köyün bir tanesi çocuğun köydeydi. Bana baba korneş getir dedi, ben korneş götürüyordum oraya. Ve bayram dolayısıyla da ailemi komple aldım. Gidiyordum köye yani. Onları köye bırakıp ben yalnız tekrar geri dönecektim tek başıma. Ama giderken otobüs şoförünün bir tanesi ben onu solarken aracı önüme kırdı ve o esnada ben kuma kaptırdım arabayı. O kuma kaptırmamdan dolayı ve sürtüşmeden dolayı araba ters döndü. Geri geri gitmeye başladım ve arabayı ne kadar kurtarmaya uğraştıysam kurtaramadım. Ama bu otobüsçü hiç durmadan gitti. Hiç durmadı. Devam etti yoluna. Yani insan hayatı bu kadar ucuz muydu yani? Silme yani böyle. Bu hatta arabada boyası da vardı yani. Otobüsün sürttüğü boya. Canlı yayın sadece arabamda sabit şeydeydi, tutucudaydı telefonum. Canlı yayın yapıyordum yani. Bu canlı yayın olmasaydı ben bunu nasıl ispat edecektim ama? İspat edebilme durumum var mıydı? Yoktu. Polis geldi, şikayetçi oldum. Jandarmaya da aynı şikayette bulundum. Dokunduktan sonra bayağı bir manevrayla asfaltta gitmeye çalıştım. Ama o esnada durdurmaya çalıştım arabayı. Arabayı freni yokladığım halde araba durmadı. Durmadı ve şarampola tekrar beni geri attı. O kadar sürat geri geri mümkün değil ama nasıl yapmış suratı ben de anlayamadım yani. Bilahare var yine de hasar. Hasar o kadar önemli değil. Yeter ki benim canım sağ olsun. Arabada evet temelli pert olaydı. Ama içindeki 5 kişinin canını ne yapacaktık biz? Otobüs şoförüne buradan sesleneyim ben. İnsan hayatı bu kadar ucuz muydu yani? O 5 tane cana bir şey olsaydı ki eğer ne olurdu? İnsan adına söylüyorum ben, insanlık adına. Dursaydı orada o şoför eğer ki dursaydı, insan olsa da dursaydı ben hiçbir şey yapmayacaktım. Hanımın baygınlığı geçirdi ve ambulans hastaneye götürdü. Artı bunlar şeker hastası, tansiyon hastasıydı. Hadi birinden birine bir şey olsaydı ne olacaktı yani?
Beni bırak yani. Öbürlerine ne olsaydı ne olacaktı yani? Ben kendi canımdan geçmiştim zaten. Ben onları kurtarmaya uğraştım.